Merhaba yalnız kovalar, tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Yakın 2 ay için bakıyoruz ama daha uzun süreyi kapsamayı, 6 ayı kapsamayı düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere zaman herkes için farklı akıyor. Birinin hayatında birkaç haftaya gelişen olaylar başkasının hayatında birkaç aya gelişebiliyor. Bunun da nedeni natal haritamız. Onun için de 2-6 ay süreye bakıyoruz. Bakalım bu sürede bir aşk hikayesi görünüyor mu? Evet, böyle bir hikaye görünüyor. İlk önce bunun için enerjiniz olacak diyor tarot. Aşk güzel bir duygu ama çok enerji sarfı ister ve sizin de bunun için yeterli sağlığınızın veya gücünüzün olduğunu görüyoruz. Sağlıklı, gerekli, ciddi bir ilişki. Gerekli yani yardımlaşıyorsunuz. Belki de çok romantik gelmiyor kulağa ama ilişkide yardımlaşmak önemli. Bazı beklentileriniz ilişkinin başlangıcında karşılanmayabilir ama buna takılmayın. Ne olursa olsun bu önemsiz bir şey diyor tarot. Bakalım bu insan kim? Duygusal, heyecanlı, aktif, parlak biri, hoş görünüşlü, dikkat çekici biri, tartışmayı seven ama kavga etmeyen, rekabete devamlı bir insan, sporcu olabilir mesela, hep bir yarış halinde, perspektifli biri. Duygularınıza bakalım. Duygular aktif, halbuki partner soğuk biri, pratik biri ama size karşı çok duygusal görünüyor. Heyecanlı, romantik, korku, her şey var burada. Siz bu insanın hayallerinin partnörüsünüz. Kıskançlık, rekabet, Shakespeare'in eseri diyebiliriz. Bakalım tanışlığı nasıl hızlandırabiliriz? Olaylar kendiliğinden gelişecek. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Şimdi hayattan zevk alın. Bu ilişki zamanı geldiğinde hayatınıza güneş gibi doğacak. Tek tavsiye, kimseyi üzmeyin. Bir şekilde insanlara karşı sabırlı olmanız bu tanışmayı hızlandıracak. Bu kadar. Teşekkür ederim.